Aydın Dikili'de sokak ortasında işlenen cinayetin faili yakalandı. 39 yaşındaki katil zanlısı Osman Durmaz saklanıyordu. Yeri tespit edildi, polisin operasyonuyla gözaltına alındı, mahkemece tutuklandı. Yer İzmir Kınık. 3 kişi acil servise otomobille geldi. 2 kişi yaralıydı. Bıçaklandıkları belirlendi, müdahale edildi. 24 yaşındaki Serdar Çam hayatını kaybetti. 22 yaşındaki Tayfur Kadans da tedavi altında. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. İsmail Koca Gökçe, Denizli'deki bir otelin güvenlik şefiydi. Otomobilin hakimiyetini kaybetti. Karahayıt Köprüsü'nün demir korkuluklarına çarpıp dere yatağına uçtu. Ardından araç alev aldı. 42 yaşındaki İsmail Koca Gökçe hayatını kaybetti. Burası Manisa Turgutlu. Traktör sürücüsü polisten kaçtı, ekip aracı peşine düştü. Kovalamaca hayli uzun sürdü. Sonunda o sürücü yakalandı. İddiaya göre ehliyeti yoktu. İzmir Konak'ta polis 5 farklı adrese eş zamanlı operasyon yaptı. Bir çift kırma tüfek, 2 pompalı tüfek, bir ruhsatsız ve bir kuru sıkı tabanca, çok sayıda fişek ve uyuşturucu ele geçirildi. 3 şüpheli gözaltına alındı. Denizli Acıpayam ve Serinhisar'da jandarma kaçak kazı ihbarı aldı, baskın yapıldı. Maden ocağını andıran büyük çukurlar ve kuyular açıldığı anlaşıldı. Jeneratör, dedektör, 2 av tüfeği ve 48 kazı aleti ele geçirildi. 8 şüpheli yakalandı. Aydın Efeler'de kamyonet traktöre çarptı, sürücüsü olay yerinden kaçtı. Traktörü kullanan 51 yaşındaki İbrahim Ural ağır yaralıydı. Hastaneye kaldırıldı, müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Muğla Fethiye'de 16 yaşındaki Berkcan Boyacı'nın kullandığı motosiklet kamyonetle çarpıştı. Kaza Mezarlık Caddesi kavşağında meydana geldi. 16 yaşındaki Berk ağır yaralandı. Hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Şoför gözaltına alındı.